Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Mazhar Fuat Özkan'ın bu şarkısını hatırlayanlar bilirler. Yağmurlu bir İstanbul sabahından sonra hava biraz açtı işte. Gün boyu yağacağı benziyor. Balıkçılar cumartesi günü ki böyle havalarda balıklar kıyıya vuruyor. İstanbul'u seyretmenin en iyi yolu, en iyi yolu Üsküdar. Bunu kesin Eminönü'nde bu kadar geniş alanda denizi bulamazsınız. İleride Kız Kulesi'ne kadar yürüyebilirsiniz. Boğaz Köprüsü'ne kadar. İstanbul'u seyretmenin en iyi yolu. Evet. Şöyle bakarsak karşıda Vodafone Arena Beşiktaş Stadı, Dolmabahçe Stadı, arkada Taksim, Şişli, Galata Kulesi, Sultanahmet. Yani hakikaten İstanbul başlı başına bir dünya. İstanbul başlı başına bir dünya. Şu Avrupa'nın hiçbir yerinde bunu bulamazsınız İstanbul'da. Boşuna gidersiniz Avrupa'ya. Birazcık Lizbon, bir de Prag. Görmek istersen oraları isterdim, başka yok. Valide Camii, Üsküdarlı Çakır Ahmet yerinde bilmiyorum şu anda.
Şurada tencere var, büyük tencere.
Aa, tencere. Evet. Üsküdar Belediyesi çorba, çorba çeşmesi olabilir.
Çorba akıyor herhalde ondan.
Hizmet verdiği zamanlarda bir bardak çorba insanlar ne yapabilir? İçebilir. Evet, şurası Üsküdar Belediyesi'nin çorba evi. Gördüğünüz gibi temizlik var. Valide Camii'ni gösterelim. Burası birazcık gürültüye döndü. Tandoğan büfe. Evet. Biletmatikler. İstanbul kart yirmi lira. İstanbul'da yakın yerler yirmi lira.
Burada da Patso. Üsküdar'ın meşhur Patsosu. Bazı vapurlar iptal olabilir bugün gün içinde. Şu anda geçen de hangisi? Aşiyan vapuru iptal edilmişti. Seferi. Simitler, açmalar, günlük hayata yetişmeye çalışan, koşan İstanbul halkı ya da İstanbul'daki turistler. İstanbul dünya. Kaşarlı tost yetmiş beş ama e, otomatlarda, tost otomatlarında makinelerde daha ucuz. Daha uygun yapıyor. Çiçekçiler, martılar, Beşiktaş, Kabataş vapuru, Kabataş'a gitmek isteyenler, Beşiktaş'a gitmek isteyenler buradan Üsküdar'dan Çaykur. Kaşarlı tost burada elli, kavurmalı yüz otuz, otomatta yetmiş lira kavurma. Yani kavurma pahalıdır aslında. Orada bir kafe var yukarıda. Gerçekten çok hoş. Yeri şöyle denizi de görüyor. Üsküdar kedileri. Üsküdar'lı Çakır Ahmet'in dediği gibi İstanbul demek Üsküdar demek diyor. Ya biraz abartı da olsa Üsküdar'da yaşamak hakikaten insan bir sene yaşamak ister. Üsküdar'da bir sene, Amasya'da bir sene insan yaşamak ister. Turyol Eminönü İskelesi. Videomuz bitti.